Hepinize merhabalar. Bugün size içinde bulunduğumuz kitlesel manipülasyon devrinden veya döneminden biraz bahsetmek istiyorum. Kitle manipülasyonunda ustalaşmak ve bilmemiz gereken dört temel altın kural vardır. Kitle psikolojisi ve kitle manipülasyonunun güçlü dinamiklerini keşfedelim ve hatırlayalım. Duyguların etkisi, tekrarın gücü, görsellerin etkisi ve prestijin yargı üzerindeki etkisi ile ilgili kısa kısa birkaç bilgi vereceğim. Bu ilkelerin kolektif zihindeki inançları nasıl şekillendirdiğini bilmek, aldığımız kararları veya inandığımız ilkeleri daha doğru bir biçimde yorumlamak ve tekrar gözden geçirmek açısından oldukça faydalı olacaktır. Evet, işte bir numaralı kitlesel manipülasyon kuralı. Kalabalıklar basit duygulara itaat eder, mantığa değil. Kalabalıklarda kolektif akla hakim olan akıl değil, tamamen duygulardır. Kalabalıklar korku, öfke veya heyecanla kontrol edilir ve yönetilir. Özellikle bu toprakların sıcakkanlı çocukları, yani bizler duygularımızla çok çabuk yeniliyor ve çoğu zaman çok fevri davranışlarla kendimize ve çevremize büyük hasarlar verebiliyoruz. Sonradan pişmanlıklar yaşayabiliyoruz. Rasyonel argümanlar göz ardı edilirken güçlü duygular hızla yayılır. Güçlü dürtüler bizi başarıya götürebildiği gibi çok büyük hezeyanlara da yol açabilir. İki numaralı kitlesel manipülasyon kuralı. Tekrarlama. Tekrarlama inanç yaratır. Okullarda veya iş yerlerinde önümüze sunulan bilgiyi ezberlememiz için devamlı tekrar yaptırılır. Tekrar zihnimizde her türlü sebepten ve her türlü kanıttan uzak tutulan saf ve basit şekiller veya şemalar oluşturur. Bir fikri kitlere, kitlelere kabul ettirmenin en sağlam yolu da, yani kitleleri manipüle etmenin anahtarı da tekrar etmektir. Herhangi bir açıklama, kaynak, kaynak ya da kanıt olmaksızın tekrar tekrar söylenen bir ifade kolektif zihnin içine işler. Kitle manipülasyonunun üç numaralı kuralı. Görsel semboller. Bunlar güçlü sözlerden bile üstündür. Yalnızca görüntülerden etkilenme yeteneğine sahip olan kalabalıklar güçlü görsel simgelere, karmaşık fikirler ya da argümanlardan veya yorumlardan çok daha fazla tepki verirler.
Okumaya üşenen bir millet olarak. Gördükleri şekli inandıkları şey haline dönüştürür. Dördüncü kitle manipülasyon kuralı ise prestij. Prestij yargılamayı felç eder. Prestijin özelliği olayları olduğu gibi görmemizi engellemektedir. Ve bir kişi, kurum ya da fikir prestijli olarak algılandığında veya öyle görüldüğünde yargılamamızı tamamen felç etmektedir. Prestij, korku, tekrar ve semboller kalabalığı gerçekliğe karşı körleştirir. Birisi, örneğin eşiniz, dostunuz, patronunuz veya bir oluşum, mesela tarikat, parti veya bir lider tarafından manipüle edilip edilmediğinizi nasıl anlarsınız? Veya birileri tarafından manipüle edildiğinizi gösterebilecek bazı işaretleri nasıl doğru yorumlamak veya okumak gerekir? Sürekli suçluluk duydurma veya duyma. İstediklerini yapmadığınız takdirde sık sık kendinizi suçlu hissetmenize neden olurlar. Gaslighting, yanıltma veya aldatma manipülasyonu. Olayları algılayışınızdan şüphe duymanızı sağlamak için gerçekliği inkar eder veya çarpıtırlar. İzolasyon, sizi arkadaşlarınızdan, sevdiklerinizden ve ailenizden kopartmaya çalışarak kendilerine daha bağımlı hale getirirler. Bunu iki bin on dokuz itibariyle sosyal mesafe furyasıyla ve kapanmalarla yaşadık hepimiz. Bilgi saklamak veya şeffaf olmamak, anlatıyı kontrol etmek için önemli bilgileri sizden saklarlar. Sevgi veya ilgi bombardımanı. Güveninizi kazanmak için başlangıçta sizi sevgi ve ilgi yağmuruna tutarlar. Amaca ulaştıklarında ise sizi tanımazlar bile. Duygusal şantaj, ki bu bence en önemlisi, taleplerini yerine getirmediğiniz, getirmezseniz sırlarınızı açıklamakla veya kendilerine veya size veya sevdiklerinize zarar vermekle tehdit ederler. Daha kötüsü cebren ve hileyle element uydurup sizi kendilerine mecbur ederler. Kurbana oynamak. Sempati ve destek kazanmak için sık sık kendilerine kurban olarak gösterirler. Her zaman mağdurdurlar. Tanıdık geldi mi? Suçu başkasına atmak. Eylemlerinin sorumluluğunu siz de dahil olmak üzere başkalarının üzerine atarlar. Devamlı birileri tarafından kandırılırlar. Küçük düşürücü yorumlar.
Sizi küçümser veya aşağılayarak öz saygınızı aşındırırlar ve tamamen eritirler. Üçgenleme dediğimiz olay. İlişkinizde kıskançlık veya rekabet yaratmak için çoğu zaman hayali üçüncü bir kişi devreye sokarlar. Bunlar hayali iftiracılar, itirafçılar veya arkanızdan iş çeviren işbirlikçilerdir. Sahte sözler, tutmaya niyetleri olmayan taahhütlerde bulunurlar. Çok basit. Seçici amnezi, unutkanlık. Gündemlerine hizmet etmeyen sözleri veya anlaşmaları rahatlıkla unutuverirler. Olup bitenden ya haberleri yoktur ya da göz ardı etmişlerdir veya tamamen unutmuşlardır. Buna da sıkça şahit oluyoruz şu günlerde. Aşırı bilgi yükü. Kafanızı karıştırmak ve sizi manipüle etmek için sizi bilgi veya argüman bombardımanına tutarlar. Bunlar gündeminizi değiştirmek için devamlı yeni olaylar yaratıp bir önceki asıl önemli mevzuyu ya da konuyu geçiştirip unutturmak içindir. Özellikle bu manipülasyona her geçen gün daha çok maruz kalıyoruz hepimiz. Bu hatırlatmayı yapıyorum. Çünkü çok hareketli bir dönemden geçiyoruz ve şu anda iki bin yirmi beş itibariyle içinde bulunduğumuz enigmatik çağın tabiatı gereği bildiğimiz tüm doğruların aslında bize geçmişte olduğu gibi hizmet etmediğini ve bu doğruların artık içlerinin boşaltılıp onlara yeni manalar yüklendiğini göreceğimiz bir sürece geçmiş bulunuyoruz. Sizleri on iki Mayıs'ta Ezber Bozan Akademi ile birlikte gerçekleştireceğimiz dördüncü seminerimize bekliyoruz. Seminerimize katılım linkini aşağıda paylaşıyor olacağım. Sevgiyle kalınız.